Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Gündüz saatlerinde bir altcoin videosu yayınladım. Kartlar kısmından veya direkt kanala giderek o altcoin videosunu kaçırmayın. Yapay zekalar özelinde bir sepet paylaştım sizlerle. Ve aynı zamanda tuttuğumuz sepetlerdeki coinleri de bir güncelleme yaptık. Tekrardan baktık. Videoyu takip edebilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar birlikte bugünün olaylarını, bugün neler gerçekleşiyor bir birlikte göz atalım. İlk olarak burada bu borç tavanının yükseltilmesiyle ilgili müzakereler biliyorsunuz sonuçlandı. Daha sonrasında önce Beyaz Saray'a iletildi. Daha sonrasında şimdi de Senato'dan da geçti arkadaşlar. Yani buradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin borç tavanı dış ülkelere karşı işte pek çok hem kendi ülke içerisindeki bir takım borçlar artık tavanı arttırılmış oldu. Bu vesileyle aslında o Amerika tarafının ekonomisinin daha da büyümesi enflasyonu belki biraz ateşleyebilir. Amerika'daki enflasyonu. Onun dışında tabii bir de bankaların birazcık durumu kurtarması, daha kolay bir şekilde kredi verebilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Buradaki tüm veriler. Bu geçtikten sonra tabii ki Amerika'daki piyasalar bunu uzun bir süredir ilk defa bu gündeme geldiğinden beri ara sıra düşüşler oldu. Çünkü ara sıra bazı karışıklıklar çıktı bu müzakereler sonucunda, masadan kalkıldı edildi. Fakat şu anda artık son fiyatlamalarını yapıyor diye düşünüyorum ben burada Nasdaq tarafı. Nasdaq rallisi bitene kadar Bitcoin'de rally göremeyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu sefer böyle oldu çünkü birazcık hem Amerika tarafı iyi giderken bir de bankalar tabii kurtulunca Bitcoin tarafı biliyorsunuz banka kriziyle birlikte ciddi bir rally yapmıştı. Bitcoin'de bir sessizlik hakim. Aynı zamanda hacimler de olmayınca, yani piyasada alıp satan adam da olmayınca güzel bir yükseliş göremiyoruz ama en nihayetinde buraya giren para buradaki aslında bakarsanız yemeği mi diyelim, pastayı mı diyelim, buradaki pasta tükendiği zaman Bitcoin'e doğru Wall Street tarafı özellikle Amerika'daki yatırımcılar yöneleceklerdir diye düşünüyorum ben. Bununla ilgili olarak da Bitcoin'de güzel düşüncelerim var arkadaşlar. Özellikle orta vadede, belki de bu yaz ayları içerisinde. Şimdi bunun dışında 26.500 konumu birazcık korkutmaya başladı arkadaşlar beni. Sürekli evet bu konumu destek olarak ben size belirtiyorum. Fiyatlanma oraya çarpıyor, destek alıyor. Evet o da çalışıyor, destek de alıyor buradan. Ama artık kaçıncı defa burayı test ediyor. Oradaki emirleri özellikle alım emirlerini bir tık doldurmuş olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bir dahaki 26.500 bizi tutmayabilir. Nihayetinde sürekli böyle 26.500 testi devam ederse bir noktada kırılıp 25.200 bölgesine gidecektir arkadaşlar. Biraz korkutmaya başladı kısa vadedeki Bitcoin tablosu, haberiniz olsun. Sürekli 26.500'ün test edilmesi hayra alamet bir şey değil. Onun dışında ne zaman yüzümüz güler, ne zaman seviniriz? Hem altcoin'lerde, hani altcoin'lere para girmesi için özellikle büyük altcoin'lere, yani Matic gibi, Sol gibi, Avax gibi market cap değeri, sermayesi büyük altcoin'lere hareket gelmesi için önce Bitcoin'de hareketlilik bekliyoruz ya.
Bu senaryo arkadaşlar 27.400-27.500 bölgesinin yukarı yönlü kırılıp geride bırakılmasıyla mümkün olacaktır gibi gözüküyor. Bakın yani burada uzun bir süre yatay gideceğimiz bu bantlar arasında daha henüz 18 Mayıs 20 Mayıs civarından bahsettim sizlere ve o günden bugüne 2-3 hafta geçmesine rağmen bu bandın içerisindeyiz hala. Bu bant kırıldı gibi gösterdiler iki kere. Birisi yukarı yönlü kırıldı gibi gözüktü. İkincisi de pardon, ilki aşağı yönlü kırıldı gibi gözüktü. İkincisi yukarı yönlü kırıldı gibi gözüktü. Fakat bunlar bir fake out olarak kaldı. Ertesinde gelen mumlarda yani günlük kapanışları aşağısını veya yukarısında yapmadı. Hala bu bant geçerlidir arkadaşlar. 26.5'u aşağı yönlü kırar ve gün kapatırsak 25.200 bekleyebiliriz. 27.400'ü yukarı yönlü kırıp gün kapatabilirsek Bitcoin'de 29.000 ve 30.000 arasındaki bu banda kendimizi taşırız diye düşünüyorum ben. Hangisi daha olası diye soracak olursanız bana, Amerika'da işler bu kadar pozitifleşmişken, özellikle borç tavanları yükseltilmişken, yani Amerika'da bir para akışı, yeni bir para akışı söz konusuyken ben Bitcoin tarafının yukarı yönelik daha rahat davranacağını düşünüyorum. Tabii bunlar dışında burada Nasdaq'taki rally eninde sonunda bitince, Nasdaq'tan para çıkmaya başlayınca Bitcoin tarafına girecektir diye düşünüyorum. İlla Nasdaq'taki rally'nin tamamıyla bitmesine gerek yok arkadaşlar. Burada 13.400'lere doğru bir düzeltmeye gittiği halde Nasdaq tarafı bu 13.400'e gidilen, 13.900'e gidilen düzeltmede muhtemelen Bitcoin tarafına para akışlarını görmeye başlarız. Yani illa Amerika borsalarının hisse senetlerinin düşmesi gerekmiyor. Az biraz düzeltme bile yapsalar biz kripto paralara para aktığını göreceğiz diye düşünüyorum. Bu da bu arada takibimdeki buradaki borç tavanını yükseltmesi de benim şahsım görüşüme göre bence fena olmadı. Hani evet, bazı enflasyonla ilgili kaygılar, endişeler tekrar başlamaya başladı ama ben arkadaşlar bu tarz durumların özellikle hani ilginç, Amerika çok ilginç bir ülke. Bir yandan Fed ekonomiyi soğutmaya çalışırken bir yandan da bu olay nasıl birbiriyle tutarlı gidiyor onu da anlayabilmiş değilim. Bilgilendirmek isteyenler varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Bunun dışında dolar endeksi tarafına baktığınız zaman bununla ilgili son bir kez Fed öncesi analiz yapayım arkadaşlar. Sonra Fed'e yakın bir daha bakarız. Biliyorsunuz dolar endeksi tablosu dolar, yani Amerikan dolarının diğer tüm dünyadaki para birimleri, buna Japon yeni, Euro, TL, işte Çin yuanı, ruble, her şey dahil bunun içerisine. Buradaki dolar endeksi diğer para birimine karşı gücü arkadaşlar genellikle Fed hamlelerine göre belirleniyor. Faiz artışları pozitif etkilerken faiz düşmesi ya da faizin sabit tutulmasına dair beklentiler bunu düşürüyorlar. Ben burada tepe geldiğini düşünüyorum aslında bakarsınız. Grafik evet korkutucu görünüyor biraz, farkındayım. Burada ikili bir dip söz konusu ve şu anda 105'e doğru gidiyoruz. 105-106'ya, o bölgeyi kırarsak yukarı yönlü tekrardan mı yükselecek bu dolar endeksi? Korkutuyor insanları. Ben şahsen bunun Fed toplantıları sonrasında tekrardan alt banda doğru hani bir ay aşağıya bir ay yukarıya bu senaryosuna devam edeceğini düşünüyorum. Nitekim ki Eninde sonunda FED faizleri durdurduğu zaman artışları buradan da bu bandın kırıldığını ve aşağı yönlü yöneldiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Benim görüşlerim bu yönde. Bunun dışında Tether dominansı diye bir şey var biliyorsunuz. Hani Tether'de bir artık dolar özellikle borsalarda kimse başka şeyde durmuyor. Ya Tether'de duruyor ya işte borsanın bir takım stabil coinlerinde. Özellikle kriptocular çok seviyorlar Tether kullanmayı. Bu sebeple Tether'deki akışları da görmekte fayda var arkadaşlar. Tether tarafındaysa tam bir yataylık söz konusu. Bakın şurası alt band 6.40 bandı, üst band ise 8.80 bandı. Tam kararsızlık aşamasında burası da para kriptoya girecek mi? Yani bunun düşmesi kriptoya akması demek paranın, yani Bitcoin ve altcoin'lere akması demek. Bunun 8.86'ın yukarısına çıkması da insanların borsalarda en azından keşe nakite geçmesi anlamına geliyor. Bu tablo bu yataylığı bozana kadar net bir şey söylemek zor bu tablo için. Bunun dışında yine takip ettiğimiz bir diğer veriyi söyleyeceğim arkadaşlar size. Buradaki Nasdaq tarafı direnç bölgesine geldi ya şu anda. Hani bir düzeltme ihtimali söz konusu özellikle ve özellikle zaten teknoloji hisselerinde. Yani şu anda hisse senetleri sayfamı açarsam göreceksiniz. Burada Tesla düşüşteydi de Nvidia mesela yeni bir tepeye gitti arkadaşlar. Yeni tepe yaptı. Şaka gibi yani. Bu hani diyoruz ya ayı sezonu öyle böyle, mesela AMD tarafı da yeni tepeye doğru kendini atmaya çalışıyor. Bir yandan küçük işletmelere baktığınız zaman küçük işletmeler düşüşte. Farkındaysanız teknoloji şirketleri ve yapay zeka şirketleri kendi başlarına endekslerin hepsini tavana doğru yükseltiyorlar. Bir noktada para diğerlerine mi kayacak yoksa bu teknoloji hisselerindeki para bir balon gibi patlayacak mı? Bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Çünkü burada gerçekten büyük soru işaretleri söz konusu. Ekonomide genel anlamıyla bir refahlaşma, genel anlamıyla hisse senetlerinin tümünün neredeyse artması ya da tüm kriptoların, altcoin'lerin, bitcoin'in artması ancak tabii ki küçük işletmeler ya da küçük yatırımcının olaya dahil olmasıyla gerçekleşir. Bu sebeple hani Nvidia'ya veya AMD'ye bakarsınız, işte Tesla'ya falan bakarsanız bir rally gözüküyor. Ama küçük işletmelere baktığınız zaman, daha küçük çapta yatırımcılara baktığınız zaman burada işler tersi yönde. Bu sebeple önümüzdeki süre çok garip olacak arkadaşlar. Bu yaz ayları geçirdiğimiz en garip aylardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum ben. Bakalım yani bizi kurtaracak en önemli nokta bu yaz bir şekilde Temmuz, Haziran, Temmuz ya da Ağustos üçünden birinde Fed'in artık faiz durdurmayı bırakması bizi kurtarıcı işaret olabilir. Fiyatlanma 30 binin üstüne öyle çıkar rahatlıkla. 30 binin üstünde de zaten 40 bin direncine kadar ara dirençlere takılır, düşer, tekrar kalkar. Bir noktada tekrar 40 binleri aşar diye düşünüyorum. Görüşlerim bu yöndeydi. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.